Marcao bir hata yaptı. Cezasını da çekiyor. Daha da çekecekmiş gibi de görünüyor. Şimdi dedin ki sizin açıklamanızdan sonra Galatasaray değerlerini ben camiamızın en önemli isimlerinden öğrenmemekte kalmayıp aynı zamanda onlardan yaşayarak öğrendim. O yüzden yani onlarla birlikte yaşadığımda görerek, sadece öğrenerek değil, bilen biriyim. O nedenle Galatasaray değerlerini, menfaatlerini sadece dün değil, bundan sonra da en iyi şekilde koruyacağımdan herkes emin olabilir. Ancak değerlerimizden taviz vermeden kulüp çıkarlarımız neyse o yönde ilerleyeceğiz. Biz tabii ki yöneteceğiz bunu. Demin de söylediğim gibi Marcao bir hata yapmıştır. Cezasını çekiyor. Demin de kulübümüz Sayın Başkan önce, arkasından da AŞ yönetimi sonrası gerekli açıklamayı yapmıştır. Ama yani olayları başka yerlere çekmek hiç doğru değil. Bu yüzden biz Galatasaray menfaatlerini, Galatasaray çıkarlarını koruyarak, kollayarak ama değerlerinden de taviz vermeyerek devam edeceğiz. Eğer Marcao ile ilgili bir karar verilecekse bunu verecek olan başkan ve yönetimdir. Teknik olarak da benimdir. Dolayısıyla o bir taraflara çok fazla düşünmeyin siz. Onu düşünmek için çok erken. Marcao bizim şu anda oyuncumuz. Gerekli reaksiyonu ve açıklamayı yapmıştır kulüp. Marcao da dünkü açıklamasında hem özür dilemiştir hem cezaya da hiç itiraz etmediğini söyleyecek kadar da demek ki maç sonrası daha akil, daha akıllı davranmıştır. Bu bilindiği için bir olay olmuştur. Her kulüpte bilinmeyen her dakika birçok olay vardır. Olması da çok doğaldır. Şimdi senin sorundan hareketle güzel de bir soru sordun. Kerem'in gençliğini, haklısın. Bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum.
Marcao da 35 yaşında değil. Kerem'le aralarında 2 yaş farkı var diyeyim. Ben bir tespit edeyim de bir defa bir ona göre de bir bazıları düşünsün. Hoş bir şey değil. Özrünü diliyor. Nadim olduğunu gösteriyor. Hepimiz hata yapıyoruz. Onlar da hata yapıyor. Kerem'e olanı da zaten annesinden babasından özür dileyerek gönül almaya çalıştığını görüyoruz. Kerem'le toparlayacağız. Olmaması için her şeyi yapardık ama dediğim gibi bireysel hataları önlemi yok. Ne yapacağını bilmediğiniz bir şeyin önlemi yok. Yani bunun disiplinle, bunun dirayetle, bunun bilmem neyle bir ilgisi yok. O anki haleti ruhiyesiyle davranan bir genç grup diye düşünmek lazım. Bunlar çok çabuk bu yaralar saracaktır. Görüşmedim Marcao'yla. Kerem'le de zaten dün rejenerasyon vardı. Bir araya geldim, günaydın ama görüşmem gereken yer henüz değil. Ama arkadaşları olsun, zaten bütün Galatasaraylılar olsun, Kerem'i en iyi şekilde teselli veyahut ne diyelim yardım ettiler. Ancak yapan da yapılan da bizim oyuncumuz. Yani bir yerde bir mağdur var, bir yerde bir suçlu var. Öyle görünüyor şimdi olay. İkisi de bizim oyuncumuz. Onlara ne yapacağımıza da biz karar veririz. Ne suçlu bulduğumuzu kimsenin önüne atarız. Ne de suçsuz bulduğumuzu veyahut işte mağdur duruma düşeni de yalnız bırakıp onu olan hadiseyle baş başa bırakmayız.